XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar, karşınızda Tinder oyunu oynuyoruz. Bu oyunda XO Ailesi bir telefon uygulamasından kızlarla tanışmaya çalışacağız. Onlara karşı doğru seçimleri yaparak ve doğru cevapları vererek onları sevgilimiz yapmaya çalışacağız. Bakalım başarılı olacak mıyız? Bakın XO Ailesi tipimiz böyle. Bölüm bire başlıyoruz bakalım. Evet, şu anda XO Ailesi odamızda yatağımızda yatıyoruz. Elimize almışız telefonu, indirmişiz uygulamayı. Ana hatta indirmemişiz, şu anda indiriyoruz. Bastım bakalım XO Ailesi, şu anda uygulama indiriliyor ve telefonumuza yüklendi. Bölüm biri başardık. Evet, bölüm bir bayağı kolaymış. Sadece uygulama indirmek. Gayet iyi. Bölüm ikiye geçiyoruz. Şimdi ne yapıyoruz bakalım? Pozunu seç diyor. Evet XO Ailesi. Tinder'da pozumuz çok önemli şu anda. Yüzümüz böyle mi olsun? Yoksa böyle gülen yüz mü olsun? Yoksa XO Ailesi böyle en sağdaki bakın havalı surat. Hani şu böyle böyle mi olsun? Evet. Tabii ki XO Ailesi havalı yüz, çünkü Tinder'da havalı olmak zorundayız. Pozumuzu seçtim bakalım, güzel, tamam, resmimiz şu anda havalı surat, evet böyle. <laughs> Bölüm ikiyi geçtik, hadi bakalım bölüm üçteyiz. Profilini tamamla diyor. Evet, fotoğrafımızı çekmiştik, doğru, koyduk ve hobilerimizi de gitar koyuyoruz ve fotoğraf çekmek koyuyoruz. Evet, mükemmel hobiler. Bölüm üçü de geçtik. Şimdi hayallerindeki kızı tasarla diyor bize. Hayalimdeki kızın yaşı e, altmış beş mi? E, e, Yok değil ekstra, bu çok yaşlı olur. E, kırk mı? Bu da değil. on sekiz bu da değil. Ben de XO Ailesi kendi yaşımı koyacağım. Hayallerimde kızın da yaşı benimle aynı olsun bakalım. Hadi yirmi üç yaş diyorum. Tipi de böyle oluyormuş XO Ailesi. Bakın gençliğe bakın, yaşlı böyle. Genç böyle. yirmi üç diyorum ve tamamı seçtim. Evet. Hayallerimde kızın saç stili nasıl olsun bakalım. Böyle siyah beyaz mı olsun, yoksa mavi mi olsun, yoksa böyle toplanmış saçlı daha farklı bir tarz mı olsun? Ben XO Ailesi bunu seçiyorum. Hayallerimizde kız bu olsun bakalım. Evet, seçtik. Sıra geldi artık herhalde kaydırmaya. Evet, hayallerimizde kızı bulacağız. Kırmızı alan var, yeşil alan var. Bakayım o zaman yeşile bastım şöyle. Hayallerimizde kız gelecek mi? Hadi lütfen o gelsin, lütfen o gelsin, ne olur. <laughs> Şu an şansla geliyor ses hayallerimizde kız. Aha, eşleştik. Güzel, bölüm beşi başardık. Şimdi ne oluyor? Aha, onunla konuşuyoruz. Hadi bakalım. Onu buluşmaya ikna etmemiz gerekiyor. Selam güzellik diyerek mi başlayalım, yoksa merhaba yabancı mı diyelim? Yani <laughs> direkt görüntülü tanışıyor olmamız birazcık garip oldu ama etkilemek için selam güzellik demeliyiz. Çünkü öyle yabancı falan dersek yani çok soğuk olur, o yüzden selam güzellik diyorum. Hadi. Ne diyor? Çok havalı gözüküyorsun. Bak sen, evet doğru, havalıyımdır. <laughs> Ne diyor burada? Gerçekten twerk yapabiliyor musun? Seni daha iyi tanımak isterim. Bu ne böyle ya? Bu ne ya? Bu ne lan? Puh! Böyle bir şey sorulmaz yani. Daha şu an tanıştık. Bu nedir ya? Seni daha iyi tanımak isterim diyorum. Ne diyor? Ben de diyor. Bak göz kırptı. Bak sen var ya. Biz XO Ailesi bu kızı sevgilimiz yaparız yani. Şu an her şey güzel gidiyor. Yarın boş musun mu diyeyim? Buluşmak ister misin mi diyeyim? Bu baya önemli XO Ailesi şu an. Eğer buluşmak ister misin dersem hani İstemiyorum diyebilir veya hani isterim deyip belli bir zaman vermeyebilir. Ama burada eğer daha net olmak gerekirse yarın boş musun daha güzel. Çünkü evet derse kesin buluşuyoruz, hayır derse buluşmuyoruz. Çok net olduğu için yarın boş musun diyorum, bakalım ne diyecek. O tabii ki diyor, bak gülüyor. Buluşmayı planla. Sirke mi gidelim, sinemaya mı, futbol maçına mı? Yani kızla ilk buluşmada futbol maçına mı gidilir ya? Kim yaptı lan bu oyunu? Ağzını burnunu kırarım bak. Yani sirke belki ekstresi gidilebilir ama sanki kızın kafasında sinema var gibi. Onun istediği artık her neresiyse oraya gidelim çünkü kızı şu an tavlamaya çalışıyoruz. Onun istediğini yapmalıyız ki bizi sevsin. Evet sinema diyorum. Evet sinema, sirk artık daha sonra gideriz. Ben sirk istiyordum ama yapacak bir şey yok. Sirk artık ikinci buluşmaya. Yemek olarak da ne yiyelim? E, hamburger mi, sushi mi, pizza mı? Yani ilk buluşmadan istiyoruz. Bence sushi yenmez. Yoksa Recep İvedik'in buluşması gibi olur vallahi sushi restoranında.
Allah Allah. Ha.
Yani hamburger veya pizza iyi olur ama kız pizza istiyor. O yüzden istiyoruz pizza yiyeceğiz yani, yapacak bir şey yok. Ben hamburger istiyordum yine. Gene benim istediğim şey olmadı ya.
Neden?
<laughs> Hiçbir kız benim istediğimi yapmıyor. Neden? Pizzayı seçtik bakalım. Sabah mı buluşalım, akşam mı, gece yarısı mı? Yani kız sabah istiyor. Gene sabah buluşacağız. Bu nedir ya? Onun istediği yere gidiyoruz. Onun istediği şeyi yiyoruz. Onun istediği saatte buluşuyoruz. Bu ilişkide bizim istediğimiz bir şey olmuyor. Nasıl ilişki lan bu? Ben sevgili olmuyorum. Yürü git lan. Vallahi bak gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Gidiyorum lan.
Bir saniye sonra.
Ya tamam tamam gitme, şaka yaptım, geldim ya. Sabah buluşalım madem. Puh sana. Gene güldü bak, mutlu oldu. Bölüm yediyi geçtik. Ne oldu şimdi, sinemaya geldik. Oh oh güzel. Ne diyor, romantik bir film seç. Saat birde sonrası korkunç bir film varmış. Oh çok iyi. Saat onda böyle aşk hikayesi diye bir film yani böyle.
Bok gibi.
Ve saat üçte of havalı bir aksiyon filmi var bak, silah milah var. Of ya ne güzel korku filmi var burada, zombili. Ne güzel aksiyon filmi var. Şimdi aşk filmine gideceğiz, sıkıcı. Ama neyse. Eğer bu kızı sevgilimiz yapmak istiyorsak buna katlanmak zorundayız eksualesi. Aşk filmini seçtim bakalım, artık mecburen sıkıla sıkıla izleyeceğiz bu filmi. Koltukları seç diyor. Şöyle şöyle en önden olsun, en önden direktman böyle bütün duvarı görelim zıngı diye. Harika olur. Seçiyorum bakalım en öndeki koltukları, en ön. Daha önü yok.
En önde biz göreceğiz.
Dünyadaki en kötü koltuk. Bölüm sekizi geçtik. Evet. Lan bu ne? Express biz en önde almıştık. Bizi nereye koymuş ya? Arkaya koymuşlar. Ne oluyor şimdi? Kızın elini tutmak için dokun. Hadi bakayım. Ya ben elini tutmak istemiyorum arkadaşlar. Burada mısır almışız. Ben mısır yiyeceğim vallahi. Tamam mısır alıyorum. Oh mısır aldık. Kız sinirlendi lan mısırını aldığımız için. Üstteki çubuk ekspresi azaldı şu an. Ben mısır istiyorum. Mısır ver. Ya ne azaldı ya? Tamam mı? Tamam al. Dokunayım eline. Al. Kaybettin. Niye kaybettim? Azıcık mısır aldım diye mi? Ne olacak ya ben azıcık mısırını ben de paylaşsam? Sinemaya geldik süresi. Bütün biletin parasını ben verdim. O azıcık mısır almış diye bize mısır vermiyor. Hadi bakayım, tamam tuttum elini, hop ne oldu, mutlu oldu. Tamam azıcık mısır alayım hadi bak. Hop mısır aldım ama elini tutmuştum ya. Hemen sinirlendi, tamam hadi elini tutayım. Başardık diyor, güzel. Hemen şöyle elini tuttuk, hem aradan Gizlice mısırımızı da aldık. Bölüm dokuzu geçtik. Harika görünüyorsun. Gözlerimi senden alamıyorum. Bak sen iltifat da edermiş. Hemen XO Ailesi teşekkürümüzü edelim ve ona diyelim ki pizzanı nasıl istersin? Evet. Onu şehirdeki en iyi pizzacıya getirmişiz. Bakalım nasıl istiyormuş pizzasını. Hop garson yaz bakalım en iyi pizza oğlum, hadi bakayım. Vejeteryanım, zeytin ve biberi çok severim. Ulan pizza yemeye geldik. Zeytin ve biber mi yiyeceksin? Nasıl buluşma lan bu? Vallahi bak delirdim ha. Mis gibi sucuk varken, sosis varken, o kadar güzel pizzalar varken zeytinli pizza istiyor XO Ailesi. Tamam. Zaten genelde daha ucuz oluyor onlar sucuk olmadığı için içinde. Tamam, alsan o zaman zeytinli biberli pizza. Biz de buradaki en büyük garson bak bize burada pastırmalı, kavurmalı, sucuk, sos, ne, bütün etleri koy. Dükkandaki bütün etleri koy, ortaya koy. Hadi bakayım, tamam. Ne oldu bak, mutlu oldu zeytinli pizzayı görünce, evet. İşte kızları mutlu etmek bu kadar kolay. Bölüm onu geçtik. Ne oluyor şimdi? Pizzamız gelmiş. Lan bize de zeytinli gelmiş. Neden ya? Neden? Kızı besle. Lan niye ben besliyorum? Kendisi yiyemiyorum ya. Ağzını da açtı bak, gözlerini kapattı. Al tamam. Çatalla pizza yiyorum bir de. O da garip. Hadi ye. Bu ne garip bak, göz kırptın. Tamam. Sorun yok, sorun yok. Hala buluşma güzel gidiyor. Bölüm on birde geçtik. Ne oluyor şimdi artık dışarıdayız. Çıktık mı pizzacıdan? Gece keyifli geçti mi diyor. Yani çok güzeldi ama o sondaki zeytinli pizza olmadı. Hele ki onu çatalla yiyor olmak bütün keyfimi kaçırdı şu an. Kaçtı bütün keyfim. Neden? <coughs> Neyse. Gene de güzeldi, evet. Harikaydı mı diyeyim yoksa daha iyi zamanlarım olmuştu mu diyeyim. Yani eğer daha iyi zamanlarım olmuştu dersek XO Ailesi tam bir it olmuş oluruz. Çok da ayıp olur yani, o kadar buluşmuşuz ve şey diyoruz e, daha iyi buluşmalarım olmuştu yani <laughs> falan. Çok saçma, o yüzden harikaydı diyorum. Bence bu onu mutlu edecek. Evet bak ne oldu mu, o da güldü bize, ne yaptı böyle bir <laughs> bir şeyler yaptı garip. Her şey için teşekkürler diyor. Tamam hadi görüşürüz, bay bay. Sana da pizzayı kilitledim vallahi, hesabı ödemedim bak. <laughs> Şimdi ne olacak bakalım, sevgili olduk mu şu an? Güzel mi? Bölüm on iki başardık. Evet ne oluyor? Lan gene uygulamaya girdik. Vay çakal. Galiba XO Ailesi ikinci manita yapıyoruz aynı zamanda. Evet şu anda hem az önceki olacak hem de bir de üstüne ekstra bir şeyler daha yapıyoruz galiba. Sen kalp Barbara. Onunla tanışmak ister misin? Tamam hadi isteriz bakalım ne olacak şimdi. Bağlanıyorum. Lan ne oluyor? Barbara beni arıyor mu? Hey benimle buluşmaya hazır mısın diyor. Barbara niye telefonu duvara koydun? Ve sonra telefonun uzağa gidip arkanı döndün. Bu nasıl bir görüntüler ama ya? Bu ne XO Ailesi? Ama XO Ailesi bir gariplik fark ettiniz mi siz de? Barbara'nın omuzları gereğinden fazla geniş bence yani bir kız için. Beli inceymiş, ona bir şey diyemiyorum ama yüzünü de göstermiyor. Ben şu an bir korktum evet. Barbara XO Ailesi Barbara olmayabilir. Mahmut abi olabilir gibime geliyor şu an. Bayağı korktum ben. Umarım bizim Mahmut abi peruk takıp bana şaka yapmıyordur. Cevap olarak hiç romantik bir şey söylemiyorum. XO Ailesi direkt müzik zevkini sevdim diyorum. Ben de bir korkuttu şu an. Ne yapıyorsun lan? Nasıl hareketler bunlar lan? Anam bizim Mahmut abiymiş bu. <laughs> <laughs> Biliyordum. Biliyordum. Ama neden Mahmut abi? Neden? Bölüm on üç XO Ailesi geçtik yani. Çok mutlu olmadığım bir bölüm oldu. Ne diyor şimdi, buluşma bul. Evet. Mahmut abiden sonra galiba psikolojimiz bozuldu şu an. O yüzden yeni buluşma gerekiyor. Evet. Hop, zor kızla buluş. Aha. Bu tam bir zor kıza benziyor. Evet doğru. Kısa siyah saç. Kahkül. Garip siyah takılar. Ama bana karşı hiç şansı yok. Meydan okumayı kabul ediyorum. Hadi bakalım ne olacak şimdi, bölüm onları başardık. Kedi mi söversin köpek mi? Yani gerek söylesi bir görüntülü konuşma sırasında tanışıyoruz. Ee, kedi diyorum o zaman. Arkada kedi görüyorum, o yüzden söylesi. Onunla aramızda bir bağ varmış gibi olsun diye, yani aramızdaki bağı kuvvetlendirmek için e, ortak yönler ortaya çıkaracağım. Evet, kedi insanıyım ben. Evet. Köpekler, köpeklerin Allah belasını diyorum. Bir müzik aleti çalıyor musun?
Eee.
Kafana çek, göremiyorum senin müzik aletin ne? Kafana çek. Bakayım, hop güzel. Aha işte vallahi gitar çalıyor. Bu ne? Bateristim mi diyeyim, bas gitar çalıyorum mu diyeyim? Bas gitar çalıyorum, doğru. Mesela bir dükkan gördüm mü hiç boş durmam yani. Direktman bas gitarı çalarım orada. E, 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 yani öyle değil. <laughs> Şaka şaka, normal çalarım böyle. Ben, ben bas gitar çalarım böyle elimle. Tıngır tıngır çalarım valla. Çok iyi çalarım. Peki bale sever misin diyor. Ee, bale posteri gördüm. Evet, herkesten çok severim. En büyük baleci benim. Ben bale de yaparım, çok da severim. Tamam beni yakaladın diyor. Oo güzel. Bölüm on beşte başardık. Yani konuştuğumuz kızı tavlıyoruz XO Ailesi, mükemmel. Az önceki gibi Mahmut abi gelmediği sürece kızlar XO Ailesi doğru cevapları tavlıyoruz. Taktik bu. Aramızda ortak köprüler yaratıyorum. Onların sevdiğini severek doğru cevaplarla iletişimimizi güçlendirtirdiriyorum. Eğer XO Ailesi bu oyunun devamını isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım yani zor kız bizi ne kadar zorlayabilir merak ediyorum. Ben gerçekten çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yanındaki zili açmayı unutmayın. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.